Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir kese lif yapacağız. Sarı ve beyaz renklerde ipler kullanacağım. İplerimin markası Bonbon, tığımın numarası da beş numara. İlk önce beyaz rengimle başlıyorum. İpimizi sabitleyerek başlıyorum. Önce zincir çekerek başlıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. İlk zincirin içerisine batarak bir halka oluşturuyorum. Tekrar bir zincir çektim. Şöyle küçük bir yuvarlak oluşturduk. İlmeğimi uzatıyorum. İpi tığın üzerine alıp halkanın içerisine fıstıklar yapıyorum. iki, üç, dört. dört defa batarak fıstığımızı yaptım. iki tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine alıp aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Yine dört defa batarak fıstığımızı yaptım. Aralara ikişer zincir çekiyoruz. Fıstıklarımızı altıya tamamlayalım. Fıstıklarımızı tamamladım. altıncı fıstıktan sonra iki zincir çekip ilk yaptığım fıstığın tepesine geçiş yöntemiyle bunu birleştiriyorum. Bu şekilde küçük bir yuvarlak oluşturduk. Şimdi ikinci sırayı yapıyorum. Burada kenar fıstığı ile başlıyorum. Bir tane fıstık yapıyorum buraya. Yaptığımız fıstığı kapattım. İlmeği uzatıp ipi tığın üzerine aldım. Yaptığım fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Yine dört defa batarak tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. iki, üç, dört. İkisini birlikte kapattım.
Ana bak.
Fıstıkları kapattım. Ortaya yine iki tane zincir çekiyorum. İkinci fıstığın tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Her fıstığın e, tepesine bir tane kenar fıstığı yaparak önce ikinci sırayı tamamlıyoruz. Kenar fıstığı yaptıktan sonra ikili fıstık toplayacağız ikinci sırada. Bir sonraki sırada üçlü fıstık toplayacağız. Sizlere onu da göstereceğim. Tepeye ve dibine bir tane fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. İkinci sıra bu şekilde olacak. Her fıstığın tepesine bir tane kenar fıstığı yapıp sonra ikili fıstık toplayarak sırayı tamamlayacağız. Sırayı tamamladım arkadaşlar. Şimdi üçüncü sırayı göstereceğim. Bu sırada artırmayı da yapacağız sıra sonunda. Şimdi önce her sıra başı olduğu gibi kenar fıstığı yaparak başlıyorum sıraya. Bir tane fıstık yapıp kapattıktan sonra üçlü fıstık top. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık.
Yanına bir fıstık yapıyorum. üç tane fıstığımız var. Üçünü beraber kapattım. Tekrar artırma yapıyoruz burada bir tane. Artırmayı her sıranın sonunda tepeye ve dibine birer fıstık yaparak yapıyoruz. Tepeye, dibine bir fıstık yaptım. Bakın şöyle ikisini birlikte kapattım. Normalde her bölümün tepesine bir tane fıstığımız var. Ama şu an burada iki tane fıstığımız var. Çünkü kenarda bir tane artırma yaptım. Ortaya iki tane zincir çekiyorum. İkinci bölümün şu kenar kısmına kenar fıstığı yaparak sıraya başlıyorum. Bu yaptığım fıstığı kapattım. Şimdi üçlü bir fıstık toplayacağım. Tepeye, bu kenar fıstığı yaptığım fıstığın tepesine, dibine, yanına bir fıstık. Üçünü birlikte kapatıyorum. Şimdi burada da artırma yapıyorum bir tane. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapattım. Böyle her bölümün, şuradaki fıstıkların her sıra sonunda, yani bölüm sonunda bir tane artırma yapıyoruz. Böylelikle e, fıstık sayılarımız her sırada bir tane artacak. Şu an iki tane fıstığımız var tepede. Dört tane oluncaya kadar yapalım. Sonra modelimizde değişiklikler var. Onları sizlere anlatacağım. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Her bölüm üzerinde dörder tane fıstık oluncaya kadar yaptım. Şimdi e, burada diğer rengimizi sabitleyeceğiz. Sarı rengimi. Modelin devamını anlatacağım size. Beyaz ipimin içerisinden geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Beyazı da birazcık çekiyorum ki daha sağlam olsun. Şimdi buradaki birleşim noktasına bir fıstık yapıyorum. Kenar fıstığı. Fıstığımızı kapattım. Bir sıra da böyle sarı ve beyaz renkleri kullanarak yapacağız arkadaşlar. Üçerli fıstık topluyorum. Kenar fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık. Yanına bir fıstık. Beyazı da aradan yürütüyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Şimdi sarıyı bırakıp beyazı alıyorum. Beyazı sarı ilmeğin içerisinden geçirdim. Bir zincir çekip üçlü fıstığa devam ediyorum. Tepeye, dibine, Yanına beyaz ipimle üçlü bir fıstık yaptım. Bunu kapatıyorum. Kapattıktan sonra beyazı bırakıyorum. Sarıyla devam ediyorum. Sarı ipimi beyaz ilmeğin içerisinden geçirip beyaz ipimi birazcık sıkılaştırıyorum. Bir zincir çekip sarı ipimle de üçlü fıstık toplayacağım. Birinci fıstığımızı tepeye, ikinci fıstığı dibine, yine dörder defa batıyorum. Üçüncüyü de yanına yaparak şöyle üçünü beraber kapatıyorum. Yani bir beyazla bir sarıyla üçerli fıstık toplayarak bölüm sonuna kadar geleceğiz. Şimdi beyaz rengimizdeyiz. Sarıyı bırakıyorum. İlmeğin içerisinden geçiriyorum şöyle. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, yanına bir fıstık yapıyorum. Üçünü bir beraber kapattım. Şimdi bölüm sonunda e, ilk sırada artırmamız var. O yüzden hemen beyaz ipimi bırakıp sarıyı alıyorum. Sarıyla da artırmayı yapacağım. Beyaz ilmeğin içerisinden geçirdim. Şöyle bir zincir çekip artırma yapıyorum sarıyla. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Bakın iki tane fıstık yaptım. Şimdi beyaz ipimi de yukarıya alabilmek için ikisini, yani iki ipi birlikte içerisinden geçiriyorum fıstıkların içinden ki iki ip de bir üst sıraya çıkabilsin diye. Şöyle. Sonra çeviriyorum arkadaşlar. Birinci sıra bitti. Artırmayı yaptık. Bu sıradan sonra hep eksilteceğiz. Ta ki bir tane fıstık kalıncaya kadar. Şimdi burada sarıyla bitirmiştik. Üzerine beyaz gelecek. Onun için şöyle ipimi sıkılaştırıyorum. Bir zincir çektim. Sarıyı yürütüyorum aradan. İlk beyazla başlıyorum. Artırma yapmayacağım için sıra başında eksiltme yapacağım. O yüzden buraya bir fıstık yaptım. Kapatmadan bir fıstık daha yapıyorum beyazla. İkisini birlikte kapatıyorum. Bakın ikinci sıranın başlangıç kısmı böyle oldu. Beyazla yaptım ya, hemen sarıyı alıyorum. Çünkü bakın şurası beyaz, üzerine sarı gelmesi lazım. Burası sarıydı, üzerine beyaz geldi. Hani böyle çapraz şekilde ilerleyen kolay bir model. Tepeye bir fıstık, yine üçlü bir fıstık topluyorum. Beyazı aradan yürütüyorum. Dibine bir fıstık, yanına bir fıstık yapıyorum.
Üçünü beraber kapattım. Şimdi bakın sarının olduğu yerdeyim. Sarıyla zaten yaptım. Beyazı alıyorum hemen. Şöyle ilmeğin içerisinden geçiriyoruz. Hemen üçlü bir fıstık topluyoruz beyazla. Tepeye, dibine, yanına bir fıstık. Beyazla olan fıstıkları topladım. Hemen sarı ipimi ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Bir tane zincir çekip üçlü fıstık yapıyorum. Tepeye, dibine, yanına. Üçünü beraber kapattım. Hemen sarıyı bırakıp beyazla devam ediyorum. Üçlü fıstık toplayacağız beyaz ipimizle tepeye, dibine, yanına. Şimdi ilmeği beyazla böyle topladığımda sarıyı yukarıya tekrar almak gerekir. Eğer e, isterseniz az önceki gibi şöyle ikisini birlikte içerisinden geçirip ipi yukarıya alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle yapmayacaksanız da beyazla e, fıstıkları toplayıp sarıyı sonradan yukarıya alabilirsiniz. İkinci sırayı da bitirdim. Şimdi eksiltmelere devam ediyorum. Bakın sıra başında beyaz var. O yüzden sarıyla tekrar devam ediyorum. Beyaz ipimi aradan yürüteceğim. Kenara bir eksiltme yapıyorum. Tepe, yani kenara bir fıstık, kapatmadan yanına da bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Sarıyla olan fıstıklar bitince sarıyı bırakıyorum. Beyazı alıyorum. Bakın zaten şurası sarıyla olan fıstık. Üzerine beyaz gel gelmesi lazım. Böyle böyle eksilterek tepede fıstık kalmayıncaya kadar yapıyoruz arkadaşlar. Üçerli fıstık topluyoruz. Sıra sonunda artırma yapmıyoruz. Sadece ilk sıranın son, e, ilk sıra sonunda artırma vardı. Bakın beyazla olan fıstıklarımız dört taneydi. bir, iki, üç, dört. Şimdi sarıyla olan sıranın ilk sırasında bir, iki, üç, dört, beş tane fıstığımız var. Çünkü burada artırma yaptık. Sonra fıstık sayımız dörde düştü. bir, iki, üç, dört. Bu sırada fıstık sayımız üç olacak. Bir sonraki sırada iki, bir tane kalıncaya kadar yapalım. Sıramızı tamamlayalım. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Tepede bir tane fıstık kalıncaya kadar yaptım. Bakın bir, iki tane var. Burada da bir tane var. Şimdi eğer isterseniz ipinizi burada koparıp şuradan tekrar bölüm başından başlayabilirsiniz. Sarı renkle, çünkü burayla aynı olması lazım. Hiç ipimi koparmayayım, dümdüz devam edeyim diyorsanız da yine bir ipi aradan yürütüp bir iple de zincir çekerek aşağıya doğru inebilirsiniz. Size kalmış. Şimdi zincirlerle aşağı ineceğim. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Beyaz ipimi yine aradan yürütüyorum. bir, iki, üç. Tekrar zincir çekiyorum. Aşağıya doğru iniyoruz. Şöyle. Bakın kenar kısımdan. Zaten üzerine bir sıra daha e, fıstık gelecek. Daha üzerine kenar oyası gelecek. Bu zincirler görünmeyecek arkadaşlar. Bu konuda rahat olabilirsiniz. Bakın şöyle üçgen bir görünüm elde etmiş olduk. Şöyle göstereyim. Şimdi her bölüme aynı şekilde bu parçadan yapacağız. Sonra ben size bir sıra daha e, yaptığımız fıstıklarla olan sıramız var. Onu anlatacağım. Sonra da iki parçayı birleştireceğiz. Yani bu parçanın aynısından bir daha yapacağız arkadaşlar. Önce bu bölümleri tamamlayalım. Sonraki sırayı sizlere göstereceğim. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. beş tanesini yaptım. Ee, bir tanesinde eksiltme yapmayacağız. Biraz önce söylemeyi unuttum. Burada artırma yapacağız. Kese lif olduğu için elimizi girdirdiğimiz kısım e, olmuş olacak bir tanesi. Bakın beş tanesini size anlattığım şekilde yaptım. Bir tanesini bıraktım. Burayı da e, eksiltme değil de şu bölümün tam tersi gibi, yani artırma şeklinde yapacağız. Birlikte e, yapalım. Yani şurayı aynı şekilde devam ettirdiğimizi düşünün arkadaşlar. Artırma yaparak dört tane fıstık oluncaya kadar yapmıştık. Şimdi e, aynı şekilde artırmayla devam edeceğiz ki birazcık bu bölüm genişlesin. Birlikte yapalım. İpimi sabitliyorum. Yine sarı rengimle e, sıraya başlıyorum arkadaşlar burada. Şuradaki kenar kısımdan ipimi sabitledim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kenar fıstığı. Eksiltme yapmayıp artırma yapacağımız için e, sıraya kenar fıstığıyla başlıyoruz. Bir tane fıstık yapıp kapattım. Tepeye bir fıstık yapıyorum. beş sıra boyunca artırma yapacağız arkadaşlar.
Buna bir fıstık daha yapıyorum. Üçünü birlikte kapattım. Şöyle. Yine e, burada hemen beyaz ipimi alıyorum. Aynı şekilde, yani bu desenler e, aynı şekilde olacak. Biraz önce şu en son tepeyi yaparken ipimi koparmıştım. Burada sizlere göstermek için tekrar sabitliyorum. Beyaz ipimi sabitledim. Sarı ilmeğimin içerisinden beyaz ipimi alıyorum. Sarıyı da şöyle birazcık çekiyorum ki sabit olsun. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Şimdi bu bölüm bitene kadar ipleri artık koparmayacağız. Aradan yürüteceğiz. Bakın sarıyı koparmadım. Aynı şekilde devam ediyorum. Tepeye bir fıstık. Dibine bir fıstık yapıyorum. Yanına da bir fıstık yapalım. Üçünü beraber kapatıyorum. Kapattıktan sonra beyaz ipi bırakıp sarıyı alıyorum. İlmeğin içerisinden geçiriyorum. Şöyle. Her sıra sonunda, yani şuraya geldiğimizde buraya kadar üçerli fıstık toplayacağız. Sıranın sonunda bir tane artırma yapacağız. Birlikte yapalım. Üçlü fıstık topluyorum şimdi. Kapattım. Hemen beyaz ipimi alıyorum. İçerisinden geçirdim.
Apsa,
Tepesine, dibine ve yanına.
Senin ablasını.
Üçünü birlikte kapattım. Şimdi sıramızın sonuna geldik. Burada artırma yapacağız. Beyazlı olan kısmı bitirdiğimiz için sarı rengimi alıyorum.
Anne, anne, seni
Tepeye bir fıstık yapıyorum.
getirdim. Bir vardı.
Dibine bir fıstık şuraya. Yine dörder defa batarak yapıyorum fıstıklarımızı. İkisini birlikte kapat. Sıranın sonunda artırmamızı yaptım. Şimdi hemen çeviriyorum. Ee, kenar fıstığıyla sıraya başlayıp sıra sonunda yine artırma yapıyorum. Şu an birinci sıradayız. beş sıra oluncaya kadar, yani şurası gibi bir, iki, üç, dört, beş. beş tane oluncaya kadar yapalım arkadaşlar. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Bir tanesini bu şekilde eksiltme değil de artırma yaparak tamamladık. Diğerleri de aynı şekilde. Şimdi e, bir bölümü bitti. Bunun aynısından bir tane daha yapacağız. Bunun sadece kenar kısmı kaldı. Onu da birlikte yapalım. Şu araların kapanması ve e, daha güzel şekil alabilmesi için bir sıra daha yapacağım ben. Bunu da sarı renkle yapacağım.
Dikkat etmemiz gereken yerler birleşim kısımları. Normalde üçlü fıstık toplayarak ilerleyeceğiz. Burada beş tane fıstık toplayıp e, o şekilde devam edeceğiz. Birlikte başlayalım şimdi sıramıza. Önce bir tane fıstık yapıyorum ama kapatmayacağız. Çünkü eksiltme yaparak e, başlıyoruz arkadaşlar. Yanındaki e, boşluğun içerisine yine bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Şimdi üçerli fıstık toplayacağım. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, yanına bir fıstık yapıyorum. Şuraya. Üçünü beraber kapattım. Üçlü fıstık topladım. Şimdi arkadaşlar şu sarı fıstığın oraya kadar, yani iki defa daha üçlü fıstık toplayalım. Söylediğim yere geldim. Bakın sarı fıstığın olduğu yere kadar geldik. Tepede bir, iki, üç, dört tane fıstığımız var. Şöyle. Burada beş tane fıstık toplayacağız. Orta kısmı birleştirmek için. Birlikte yapalım arkadaşlar. Zaten e, burasını yaptığımızda diğer yerlerde aynı şekilde yapılacak. Tepeye bir tane fıstık yaparak başlıyorum birleşim kısmını yapmaya. Bir fıstık yaptım. Dibine bir fıstık yapıyorum. Bu birleşim kısımlarında fıstıklarımı dört değil de üçer defa batarak yapıyorum. Sonra şu zincirli olan kısmın yanındaki boşluğun içerisine bir fıstık. Yine üçer defa batarak yapıyorum. Karşısına, zincirin karşısına bir fıstık yapıyorum. Bakın tığımızın üzerinde dört tane fıstığımız var. Yine ip tığın üzerine aldım. Şuraya bir fıstık yapıyorum. dört, beşini birlikte kapatıyorum. Biraz sıkılaştırdım. Yani birleşim kısmı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hiçbir değişiklik yok. Tepeye, dibine, yanına üçer fıstık toplayarak e, şuradaki köşeye kadar, yani tepe kısmına kadar geliyoruz. Burada da bir artırmamız var. Onu size göstereceğim. Önce buraya kadar bir gelelim üçlü fıstıklarla. Tamamladım arkadaşlar. Bakın köşeye kadar birleşim kısmından sonra buraya kadar geldim. Tepede bir tane fıstığımız var. Beyazla olan fıstık. Burası üçlü fıstığımız zaten. Şimdi o beyaz fıstığın şurasına ve şu kısmına, yani sağına ve soluna birer tane artırma yapacağız. Bunun için tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum.
İkisini birlikte kapatıyorum. Normalde üçlü fıstık kapatmamız lazım. Burada bir tane artırma yapmış olduk. Şimdi üçlü fıstık topluyorum ortaya bir tane, tepesine. Yani artırmadan sonra üç tane daha fıstık yapıyorum. Dibine, bir de yanına. Bu üçlü fıstıktan sonra bakın üçünü birlikte kapattım. Burada da bir tane artırma yapacağız şuradaki gibi. Yani artırma yapmasak da olur ama bu artırmalarla birlikte e, her bölümün bu üst tepe kısmı daha düzgün duruyor. Hem de köşeleri daha rahat dönmemizi sağlıyor. Bakın iki tane fıstık yapıp kapatıyorum. Şimdi üçlü fıstık toplayarak birleşim kısmına kadar, yani şuraya kadar geleceğiz. Burada şu birleşim kısmında yaptığımız beşli fıstığı yapacağız ve sıramızı bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Şöyle bütün birleşim kısımları ve köşeler aynı şekilde olacak. Hem burada hem burada artırmalarımızı yapacağız. Ee, böylelikle kese lifimizin bir kısmı, bir tarafı bitmiş olacak. Bunun gibi aynısından bir tane daha yapacağız. İkisini birleştireceğiz. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Şu şekilde oldu. Size uzaktan da göstereyim boyutunu. Modelimiz böyleydi. Bunun aynısından bir parça daha yaptım. İkisini birleştireceğim. Birleştirirken şuna dikkat ediyoruz. Burası doğru tarafı. O yüzden tersini çeviriyorum. Diğer parçayı da aynı şekilde üzerine tersi birbirine bakacak şekilde koyup e, modelimizi tamamlayacağız. Kenar oyası ile birlikte birbirine ekleyeceğiz. Bakın diğer parçanın da doğru tarafı bu taraf. O yüzden tersini tersine doğru koyuyoruz. Bakın şöyle. İki parçayı üst üste koydum. Şimdi e, kenar oyasını yapacağım. Kenar oyasını da fazla böyle enli kalın bir oya yapmayacağım arkadaşlar. İsterseniz fıstıkla, isterseniz zincirle bile birleştirebilirsiniz. E, beyaz renk kullanacağım. İstediğiniz herhangi bir renkle yapabilirsiniz. İpimizi sabitliyorum. İki kenar ve iki köşe birbirine denk gelecek şekilde şuradan başlıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi zaten boyutu olarak e, bayağı büyük bir model oldu. O yüzden kenar oyasını fazla enli yapmaya gerek yok. İsterseniz fıstık yapıp kapatarak ya da e, zincir çekerek bile kapatabilirsiniz. Zincir dediğim şu şekilde bakın. dört beş tane zinciri çekip diğer fıstık arasına şöyle sabitleyerek bile modeli e, ikisini birbirine birleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ya da benim yapacağım gibi fıstıklarla da birleştirilebilir. Ben şu şekilde yapacağım. Buraya bir tane fıstık yapıyorum.
Köşeye bir tane fıstık yapıyorum. Yaptığım fıstığı kapattım. İki fıstık arasındaki şuradaki boşluğun içerisine sabitliyorum. Tekrar bir fıstık yapıyorum. üç ya da dört defa batarak fıstıklarınızı yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra diğer boşluğun içerisine sabitliyorum. Şöyle. Fıstıklarla etrafını tamamen çevirelim. Modelimizi tamamladım arkadaşlar. Kenar oyası bitti. Şuradan başlamıştım yapmaya. Şu şekilde etrafını tamamen çevirip şu kısımda bitirdim. Şu e, uç kısımlara yapmadım. Zaten burası kenar oyası gibi görünüyor, yani düz. O yüzden kenarını çevirmedim. Boyutu da bu şekildeydi. Renkleri de aynı şekilde. Modelimiz böyleydi arkadaşlar. Ben çok beğenerek yaptım. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer isterseniz şu orta kısma bir tane çiçek yapıp e, liflerde kullandığımız çiçeklerden yapıp sabitleyebilirsiniz. Arka tarafı da bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Hoşça kalın.